Selam arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bu haftanın ilk endeks gününde yukarı yönlü bir ivmelenme söz konusu olmuştu. Bu beklentiyi zaten hafta sonu 3 aşağı 5 yukarı bekliyorduk, tahmin etmiştik. Bu beklenti doğrultusunda biliyorsunuz WebTrend Cross taraması paylaşmıştım hafta sonu. Kısaca onun değerlendirmesini yapıp tekrardan taramadan gelen hisselere bakarız. Endeksin durumuna bir değerlendirme yapıp kısa bir video oluşturmaya çalışalım. Şimdi Dogup paylaşmıştık. Baktığımızda bugün %8'lik bir artı getiri sağlamış. Bu hissenin potansiyel anlamda güzel yerlere gelme ihtimali olduğunu her zaman söylüyorum zaten. Bu bölümde özellikle EMA 233 seviyesinden destek alan hisselerin yukarı yönlü ivmelenmesi gayet normal. Bu bölümdeki hacimli kuvvetin büyüyor olması da hisse fiyatlamasının bir tık daha yukarı doğru gitme eğiliminde olduğunu gösteriyor bize. Yarın önemli bir gün olur bu hisse için. RSI 50 üzerine çıkma eğilimi göstermeye çalışıyor günlük periyotta. Bu hisseye oldukça büyük bir güç katabilir. Yakından izleyen, elinde olanlar şanslı, yakından izleyip yakın stoplarla takip edebilir diye söylerim. Günlük periyotta benim yakın takip seviyem ise 5 günlük ortalama altında kapanışlar hissede bozulmalara sebep olur. Bunu defalarca söylemişimdir. Bayrak hissesinde %5,5'luk bir getiri sağlanmış. O da günün en yükseğinden kapatmış. 8.89 gibi bir rakamla kapatmış. O da güzel bir hareket ivmesi yakalamış. Vakıf yatırım aslında daha yukarıları görmüş ama tabii imkanı olan satabilen bilmiyorum var mı? Bakayım teknik olarak baktığımızda 6.56'ları görmüş. Çok güzel yerleri görüp geri çekilmiş. Baktığımızda da oldukça güzel ve makul bir hacim artışı, güçlü bir hacim artışı söz konusu olmuş. Arçelik hissesinde de demiştik yukarı yönlü bir hareket söz konusu olabilir ama burada şüphelerimiz olduğundan bahsetmiştik. Hani burada bir ters bayrak çalışması yapıp aşağı kırarsa sıkıntı olur diye EMA 233'e gelme riski taşıdığından bahsetmiştim zaten daha önce de. Bugün korktuğumuzu yaşatmadı diyelim bize. Bu noktada destek üzerinde kalmaya devam edip yukarı güçlü bir atak yaparak bence güçlü bir yere geldi. 32.18 seviyesinin üzerinde bir kapanış yapması hissenin fiyatlama açısından oldukça önemli ve bunu yaparken de hacimsel gücü yakalamış olması da hisseyi pozitif yerlere taşıyacağını bana düşündürür açıkçası. Kristal var. Bunu pek beğendiğim bir hisse değil ama o da bir yukarı yönlü bir atak yaptı. Gün içerisinde 1.35 görmüş. Demisaş var. Çelik sektörünün üzerindeki baskı henüz kalkmış değil. İttifak Holding geçiyorum. İsdemir aynı şekilde bakın o da yukarı yönlü uzun bir Doji mum yapmış. En yüksek 11.70 görmüş. En düşük 11.38'de. Karel ne yaptı? Ben de merak ettim onu. Bakalım Karel'de yukarı yönlü bir ivmelenme söz konusu olmuş. 9.15 seviyesi yine fena değil. Genel manada baktığımızda hisselerin çoğu yukarı yönlü ataklar yapıp sonrasında geri çekilmeler yaşamış. Gerel 5.54 görüp geri gelmiş. Yataş ne yapmış? O da maksimum yukarıda kapatmaya çalışmış ama aşağıya doğru bir sağlam da bir iğne sallamış yani açıkçası. Baktığımızda teknik olarak en düşük gördüğü 13.58 seviyesinden yukarıda 13.85 kapatmış. Aydem bu hisse yukarı yönlü bir kıvrılma aşamasında güzel bir hareket ile yukarı yönlü bir ivme sağladı. Ama devamını getirememiş görüntüsü var şu an için. Bakalım teknik olarak 6.71 seviyesinde bir kapanış, 6.75'in üzerine atabilseydi güzel olacaktı kanımca. Sanırsam beklenen ilgiyi göremedi. Hacimsel güç çok ortalamanın da altında kaldığı için yukarı yönlü bir hareketlenme söz konusu olamadı hisse fiyatlamasında. Evet, Tekfen hissesi bizim bahtsız bir hisse haline dönüştüğünü <laughs> düşünüyorum ben artık. Üzerindeki şu düşme şeyi baskısından bir türlü kurtulamadı. Sürekli her yukarı gidişinde baş aşağı terse dönüyor ve yine bizim çizmiş olduğumuz düşen hattı devam ediyor. Tukaş biliyorsunuz çizmiştik, bir dikdörtgen formasyonu içerisinde hareketlerine devam ediyor. Yatayda bir seyir izlemiş. Cemaş yine o da aynı kalmış. Buradan aşağısı arkadaşlar baktığımızda en çok %1'lik bir düşüş gösteren Bantaş var. O da teknik olarak yukarıda 3.58 görmüş. Aşağıda 3.49 görüp 3.52 kapatmış. Hala onay çalışmasını devam ettiriyor, görüntüsünü koruyor. Bu bölgede teknik olarak 3.43 üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü ivme sağlamaya çalışacağını bahsetmiştik. Bunda da beklenen potansiyel hacim gücü gelmeyince baş aşağı geri dönmüş durumda. Evet arkadaşlar, teknik olarak biz bu şekilde listemizden bahsettikten sonra hemen endeks sayfamızı açalım. Şurada sayfayı da büyütelim. Biliyorsunuz daha geçmiş dönemlerde bahsetmiştik, sürekli yukarı yönlü hareketlerde 1378 desteği oluşturduk son dönemde. Bunun üzerinde kapanış yapıp Cuma kapanışını buraya bir iğne atıp geri döndük. Bunun üstünde yukarı yönlü hareketlerde karşımıza 1396 seviyesi çıkacağını söylemiştik. Aynen bu şekilde de 1396 seviyesini bugün test ettik. Hatta 97 de gördük ama üzerinde kapanışlar getiremedik. Teknik olarak günlük periyotta RSI kendi ortalamasının yukarı yönlü kesme eğiliminde olduğunu söyleyebiliriz. Bu bölgede Wave Trend de aynı şekilde tekrar yukarı dönme eğilimi gösteriyor bize. Teknik olarak Hull sistemi de kısaca baktığımızda Hull 50 yüzü aşağı kestikten sonra sert düşüşle karşı karşıya kaldık. Bu düşüş sonrasında bir toparlanma eğilimi için Hull 14 üzerinde kapanışlar önemli. Hemen bu bölgede şunu da kapatıp şöyle saatlik periyotta gösterirsem pivot değerleri daha net çıkacaktır. Şurada Fibonacci'yi kaldırayım. Evet, teknik olarak baktığımızda günlük pivotun üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş olduk. Yukarıda haftalık pivotun üzerine de atmıştık ama tutunamadık bu bölgede. Tekrar günlük pivottan bir onay alıp yukarı bir ivmelenme söz konusu oldu. Yarın eğer 1392-96 seviyeleri geçilirse 1409 seviyesini test etme ihtimalini yaşayabiliriz, hep birlikte görebiliriz, test edebilir. Bu potansiyelin hisselerdeki oluşan görüntülerde mevcut olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde Endeks 30 hisselerinde de bir düşen trend kanalı içerisinde yukarı yönlü hareket, şu bölgede aslında geçen hafta bir kırılım yaşanmıştı ama haftalık pivota gidemeyince buradan gelen sert satışlarla tekrar bir aşağı çakıldık. Bu düşen trend kanalının orta desteğinden geri dönmüş görüntüsüyle birlikte tekrar bir haftalık pivotla mücadelesini seyrediyoruz. 1489 üzerindeki haftalık kapanışlarda Endeks 30 bizi 1510'lara, 1542, 1563 hattına taşımaya çalışabilir. Bu bölgelere dikkat etmekte fayda var açıkçası. Şimdi gelelim yine Wave Trend'in taramasında mevcut potansiyel olan hisselerde 4 saatlik, saatlik birçok hisse çıkıyor arkadaşlar. Günlük periyotta daha güçlü, yani dip noktadan dönüş yapmaya çalışan hisselerde saatlik veya 4 saatlik hareketler aramak daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. O yüzden İsdemir'i incelemiştik mesela. Sabancı Holding, Sahol, Sasa, Kozal, Koza, bunlar Endeks 30 hisseleri hep güzel hareketler yapabilir. Kıvama gelmiş hisselerde güzel hareketler izleyebiliriz. Teknik olarak çok fazla hisse olduğu için hemen kısaca şu değerlendirmeyi yaparak şu şekilde hemen şurayı bir kapatalım. Alttan şöyle açsak görebilir miyiz diye bakacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi İsdemir hissesinde 11.59 haftalık pivot değerinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirildi bugün. Hisse için bence bu oldukça önemli bir destek bölgesi diyeyim. 11.41, 44, 47 alanının üzerinde kalabildiği sürece yukarıda baktığımızda 11.81 hedefine doğru gitmek isteyecek bir potansiyel gösteriyor bize. Teknik olarak eğer bunu devam ettirebilirse bu şekilde yönünü yukarı yönlü ivmelendirmeye çalışacaktır diye söyleyebiliriz. Destek alanında hemen şu şekilde bakalım. Teknik olarak da gördüğünüz gibi bizim saatlik EMA 21 üzerinde kapanışla birlikte yakın direnç noktası 11.97 seviyesi bize kendisini gösteriyor bu bölgede. Hemen bir sonraki hisseye bakalım. Sasa Polyester. Sasa uzun zamandır biliyorsunuz düşüş trendinde. Bu bölgede daha önce geçen haftalarda bir yukarı yönlü kırılım söz konusu olmuştu. Tekrar geri çekildi. Şimdi geçtiğimiz hafta bir daha kırdı. Tekrar bir geri çekilme ve onay almış görüntüsü veriyor bize teknik olarak. Bu bölgede hemen şöyle pardon. RSI'nin de kendi ortalamasının üzerinde ve 60 seviyesine doğru gitmeye çalıştığını görüyoruz ama teknik olarak da hacimlerin biraz daha güçlenmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi günlük periyotta da baktığımızda hissenin potansiyel olarak daha önce belirttiğimiz şu destek kanalının altında kalmasının hoş olmadığını söylemiştik. Bu noktada kendisini şuraya atmak için iğneler attığını da görüyoruz. Zaman içerisinde RSI'nin günlük periyotta 50 üzerine atabilmesi halinde tekrar bu bir üstte bulunan yatay direnç hattı var 30 civarında, zaten psikolojik direnç oldu orası muhtemelen artık. Onu kırıp tekrar 32'li rakamlara doğru gidebilecek potansiyel bakalım yakalayabilecek mi? Ben de açıkçası merak ediyorum. Zira zaten önümüzdeki süreçte Eylül ayının son haftasına girmiş durumdayız. Ekim ayında biliyorsunuz yine 3. çeyrek bilançolar açıklanmaya başlayacak. Sasa bilançosuyla birlikte belki bir ivmelenme söz konusu olabilir. Teknik olarak daha önce bahsettiğimiz 25-60'lı seviyelerin altında fiyatlama bozulur, ana trendi bozmuş olur. Sıkıntı büyüyerek devam eder arkadaşlar. Bunu da ifade etmiş olalım. Evet, Sasa hissesinden sonra Sabancı Holding bugün o da güzel bir hareket yapan hisselerdendi. Hemen şöyle onu da açalım. Günlük periyotta bir cuma düşen kırılımı onay. Bugün açılışta gün içerisinde gene güzel açılmıştı. Yukarı yönlü potansiyel hareketini yaptı. Bizim daha önceden çizmiş olduğumuz yatay bir direnç bölgesi olan 9.62 üzerine attıktan sonra da hızlıca yukarı kaçmış görüntüsü sergiliyor. Teknik olarak baktığımızda haftalık pivot değerinin üzerinde bir kopuş yaşanmış görüntüsüyle birlikte 9.76'ya doğru bir ilerleme söz konusu olabilir. Yine yakın Direnç düzeltiyorum, hedef olarak da 9.81 EMA 233'ü tekrar deneyecek bir görüntü var. Bakalım bu sefer EMA 233 üzerine atıp kalıcı olabilecek mi? Kayıplarını giderme amaçlı yukarıda direnç noktası olarak 10.41'i takip ediyor olacağız. Evet, şimdi yine diğer başka bir hisseye geçelim. Şunu biraz büyüteyim. Alttan rakamları göre hisseleri daha rahat görüp. Evet, Koza hissesi. Bu da sert düşüş, Kozal hissesi sert düşüş yaşayan hisselerden bu bölgede 92'li seviyelerde kendisine bir taban oluşumu yaptıktan sonra yukarıda 95 seviyesini aşamadığını görüyoruz. Bu hisse fiyatlamasında özellikle hemen şöyle çizim araçlarını açmamışım. Açayım. Şuraya bir yatay ışınımızı koyalım. Şimdi bu bölgede arkadaşlar yukarıda aynı şekilde şu bölgede bir yatay hareket söz konusu. Burada kendisini belli bir zaman tutacak bir görüntü izleyebiliriz. Özellikle günlük kapanışlarda 95 üzerinde 95-75 kapanışları istiyor görüntüsü var. Pivot değerinin hemen üzerinde R1 seviyesini test edip bir geri çekilme yaşamış. 95-30 üzerinde dediğim gibi 95-75 direncini kırabilirse 97-25, 98-90 seviyelerine ilerleme söz konusu olabilir. Geri çekilmelerde ise 93-50 seviyeleri ve hatta en düşük gördüğü seviyede potansiyel olarak 93-15'miş. En altta bizim sarı çizgimiz, aslında bunu kırmızı çizgimiz diyelim. 92 altında tekrar yeni bir dip arayışına girme ihtimali söz konusu olabilir arkadaşlar Kozal'da. Buna göre temkinli olmakta fayda var elbette. Kozaa hissesine geldik hemen. Kozaa hissesinde de günlük periyotta arkadaşlar daha önce şöyle bir çalışma yapmışız zaten. Bu şekilde bir çalışma yapar mı diye ben kendim çalışmışım muhtemelen. Şunu kaldırarak aklınızı karıştırmayalım. Gördüğünüz gibi potansiyel olarak şöyle bir haftalık pivotun içerisinde bir takılmış kalmış. Daha sonra güçlü çıkmayı da başarmış açıkçası. Bu da kendisine bir yatay zemin oluşturduğunu görüyoruz 14 liranın üzerinde. Yukarıda da 14.50 üzerinde bir baskı kurulmuş durumda. Haftalık birinci direnç noktası pivot değerlerinde 14.50'ye geliyor. Yine teknik olarak bu bölgede EMA 55 üzerinde saatlik kapanışlar bizi 14.92 seviyesine doğru ittirebilir. Günlük periyotta bakmayı unutmayalım. Şöyle baktığımızda günlük periyotta bir önceki dipten daha yukarıda bir dip oluşturduğunu görüyoruz. Potansiyel olarak 14.92 üzerine dediğim gibi atabilirse güçlü çıkabilir bu düşüş formasyonundan. Zaman içerisinde oluşturduğu dip seviyesinin 13.95'lerde olduğunu şöyle görebiliyoruz. İlk etapta da teknik olarak 14.49 EMA 233 seviyesinin üzerine atıp güçlü kapanışlar yapmalı, hacimli kapanışlar yapmalı açıkçası. Hisse fiyatlamasının pozitif yönde değerlendirmesi için özellikle RSI 50 direncine geldiğinde karşılaşacağı satış baskısı hisse için önemli olacaktır. Bu bölgede eğer satışlar karşılanmazsa kar satışları tekrar hissede bir geri çekilme söz konusu olabilir teknik olarak. Evet, Sarky Elektronik gelmiş. Bakalım. Günlük periyotta güçlü bir mum kapanışı yapmış bu arkadaş da. Teknik olarak saatlik periyotta şöyle hareketlerini bir değerlendirelim. Gördüğünüz gibi bizim klasik olan 5.21, 5.13 kesişimlerinden sonra kendisi 12.66'ya doğru yürüme eğilimine göstermiş ve teknik olarak da en yüksek gördüğü seviye şöyle baktığımızda en yüksek 12.43 seviyesini görmüş. 12.39 günü kapatmış arkadaşlar teknik olarak. Kısaca bu şekilde ifade edebiliriz. Hemencik pivot değerlerine de baktığımızda haftalık pivot değerini güçlü kırmış. Yukarıda ise 12.54, 12.66 dirençlerine doğru gitme ihtimali söz konusu. Geri çekilmelerde ise 12.14, 12.30, 32, 38 seviyeleri destek noktası olarak hissede takip edilebilir. Bu ne? Batıçim. Evet, Batıçim hissesine bakalım. O da gördüğünüz gibi şu an haftalık ve günlük pivot değerinin altında kalmış bir görüntüye sahip. RSI 50 üzerinde ısrarla tutunma çabasında görüntü vermiş. Evet, gördüğünüz gibi haftalık pivot yukarıdan aşağı üstüne inmiş. Burada karar bölgesinde arkadaşlar. Ya haftalık pivot değerinin üzerine atacak, yukarı yönlü hareketler yaparak bizim klasik EMA 233'lere gidecek. Günlükte işte EMA 55 seviyesini test etmeye çalışacak. Teknik olarak işte 12.01 EMA 21 seviyesini görmeye gidebilir. Geri çekilmelerde ise dediğim gibi tekrar yeni bir öncekinden yüksek dip yapma eğiliminde olacağı gibi eğer bu bölgeyi 11.17'yi aşağıya kırarsa EMA 233 günlük 10.65'te orayı bir test etme ihtimali söz konusu olabilir hissede. Evet, Vakıf Finans.
Şöyle baktığımızda artık pivotlarda çok güçlü bir daralma söz konusu olmuş. Yani bu ben artık yakında patlarım demiş ama biz görememişiz. Daha öncesinde karşımıza çıkmadığı için taramalarda. Şu an için baktığımızda EMA 21 üzeri kapatma eğilimi göstermesine rağmen gelen kar satışlarıyla haliyle bir düşüş yaşanmış hissede. Teknik olarak haftalık pivotları söyledik zaten. Saatlik periyotta şöyle yakından bir EMA ortalamalarıyla baktığımızda işte bizim klasik EMA 233'ümüzü test eden hisse fiyatlaması gelen kar satışlarıyla birlikte tekrar bir aşağı onaya doğru dönme eğilimi gösteriyor. Bunu da şu şekilde ilettikten sonra Tire hissesine gelelim. Tire hissesinde de arkadaşlar yine yukarıda bahsettiğimiz EMA 233 seviyesine saatlikte yürüyen bir hareket söz konusu. Günlük periyotta gücünü toparlayıp eğer dediğimiz gibi EMA 21 üzerine tekrardan atabilirse tekrar bir ikili tepe başlangıcı sunabilir bize. Bu bölgede özellikle teknik olarak 8.27 direnci üzerinde kapanışlar yapması gerekirken ayrıyetten RSI'nin da 50 üzerine atabilmesi önemli. Dikkat etmekte fayda var ve trend günlükte al sinyali üretmesi hisse için pozitif değerlendirilebilir. Dardanel hissesi benim çok da takip ettiğim bir hisse değil ama bölünme sonrasında yaşadığı düşüşle beraber herhalde yanlış hatırlamıyorsam evet şurada bir bölünme söz konusu vardı. Buradan sonra bir yükselmiş bölünme sonrasında sanırsam tekrar EMA 233 üzerine denemiş, tutunamayınca gelen satışlarla birlikte 2.66 seviyelerinde tepki verip yukarı dönme eğilimi göstermeye çalışıyor teknik olarak. RSI şu an için 50'nin altında olması ve sıfır hattının altında bir al sinyali üretmeye çalışıyor Wavetrend ama daha al sinyali üretememiş. Bir olgunluk süresi lazım gibi gözüküyor. Bu bölgede özellikle 2.75 üzerindeki günlük kapanışlar hisseyi güçlendirebilir teknik olarak. Evet, Trcas bu da aynı şekilde arkadaşlar EMA 21 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleşmiş. Normal seviyelerde bir hacim mum yakalamış kendisine. Teknik olarak yukarıda saatlik periyotta 3.50 direncini kırabilirse tekrar bir önceki tepe zirvelerine doğru gitme eğilimini göstermeye çalışacaktır. Bu bölgede özellikle hedef girişim açtığımızda yine bir EMA 233'e takılan direnç bölgesi görüyoruz. Bu yine geriye çekilmeler halinde 2.74 seviyelerinde bulunan desteğini Kırar mı, kırmaz mı? O bölgeyi tabii şu bölgede saatlik periyotta bir sat sinyalleri oluşmuş. Biz günlük periyotta geldiği için günlüğüne hemen kısaca bakalım. Pozitif ne göreceğiz? Geçmişte EMA 233'ten verilen tepkinin düzeltmesi gelmiş durumda şu an için. Baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devamını getirebilmesi için de teknik olarak haftalık pivot değerinin üzerinde güçlü hacimli kapanışlar yapması gerektiğini söylüyoruz ki 2.72 haftalık pivot değerinin üzerinde bir kapanış yapmış. Bu hisse için hani çok da büyük bir farkla değil ama hani umut vaat eder mi? Evet, vaat edebilir. Takip etmekte fayda var derim elinde olanlar için. <clears throat> Peker Gayrimenkul. Arkadaşlar ben teknik olarak 1 liranın altındaki hisselere hiç yorum bile yapmıyorum. Sadece şeyden gelmiş Arsan. Bakalım Arsan hissesi güzel. Haftalık pivot değerinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmiş. 4.35 gibi hacim ortalamanın üzerinde. Potansiyel olarak RSI kendi ortalamasını yukarı kesmiş. 50 hattının altında olması bir tık negatif. Yarın hisse için önemli. Yani yarın ve diğer günler 4.39 seviyesinin üzerinde atabilirse 4.55'e 4.65'e doğru bir ilerleme söz konusu olabilir. Pivot değerleri olarak bu değerler fiyatsal olarak yakın değerler. Rahat görülebilecek değerler olduğunu düşünüyorum. Bu bölgede yine EMA ortalamalarına da baktığımızda yine 233 seviyesinden bulduğu destekle 4.50 seviyesine gitmek isteyen bir hareketlenme söz konusu. Bir dük olma eğilimi içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şuraya kısaca küçük bir şu şekilde dük hattı çizip baktığımızda burayı kırmaya çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Burayı kırarsa bize bir ikili tepe verme amaçlı 5.09 seviyelerine doğru ilerlemeye çalışacaktır teknik olarak. İş girişim bakalım o neler yapmış. Bu da çok uzun zamandır yatay seyirde takip ediyor. Yani 7.72 seviyesini destek olarak almış. Bu bölgede gitgeller yaşayan bir hisse fiyatlaması. Teknik olarak grafiksel hareketi çok hoş durmamış. Yani EMA 55'in her gidişinde satış yediğini görüyoruz. Mumlar hacimli olarak satılmış. Şu an için daha güçlü hareketleri görebilmek için şöyle saatlikte bakalım. Yani 8.45 üzerinde dikkat etmek lazım. 8.45 üzerinde yukarı yönlü hareketler yapıp tekrar geri dönüyor. Görüntüsü var hissede. Yukarı yönlü hareketleri günlükte gördüğünüz gibi hızlıca geri çekilmelerle sonuçlanıyor. 8.25 haftalık pivot desteği takip edilebilir izleyenler için.
Evet, Penguen Gıda, bu da arkadaşlar süründüren bir hisse. Uzunca bir zamandır düşen trendi içerisinde insanları illallah ettirmiş bir hisse olduğunu biliyorum. Yani bu nedir ya? Böyle bir düşüş kaması mı olur? Şuraya bak. Yazık yani, bu hisseyi taşımaya çalışan insanlara gerçekten yazık. Gıda sektörünün en çok kazanan döneminde hisse fiyatlamasının yaşadığına bak yani. Baktığımızda geçen yıl zirvesi müthiş bir zirve yakalamış. 7.22'lerden geri dönüş yapmış. En düşük nokta 2.80'ler. Yani başladığı yere geri döndürmüşler şu bölgede. Neredeyse evet. Başladığı yere bir geri dönmüş. Tekrar yukarı döndü. Hareketler yapma potansiyeli bulabilir mi kendisini? İzlemek lazım. Hacimler pek hareket edecekmiş gibi göstermiyor. Hacimsel ilgi olmadığını görüyoruz şu yatay seyirde. Baktığımızda potansiyel olarak da kaç aydır bu seviyelerde olduğunu görüyoruz. Temmuz. Şöyle biraz daha geriye gelsek. Yani Nisan 2021'den beri bu hatta bir yatay seyir izlediğini net bir şekilde görüyoruz. Çok da umut vaat etmediğini düşünüyorum. Vakıf Yatırım Ortaklığı hafta sonu paylaştığımız hisselerden biriydi. Bugün gün içi hareketini yapmıştı. Videonun başında onunla ilgili konuşmuştuk zaten. Hızlıca geçmeye çalışıyorum. Video oldukça uzun oldu. Bu neymiş? Metur. Metur hissesi de günlükte gördüğünüz gibi bir yatay destek bulma çabasında. Artık osilatörler günlükte iyice dibe oturmuş durumda. Bir hareket yapabilir mi? Hacimsel ufak ufak şeyler gelmiş. Hareketlenmeler söz konusu olmuş. Bu bölgeden eğer teknik olarak 3.50 üzerine atabilirse yukarıya doğru tekrar bir hareketlenme söz konusu olabilir hisse için. Teknik olarak da baktığımızda haftalık pivot değerinin ve haftalık pivotların müthiş bir şekilde daralma eğilimine girdiğini görüyoruz. Yukarıya haftalık pivot 327 üzerine atmış durumda. Yukarıda 3.71 denemesi gelebilir sırayla 3.40, 3.58, 3.71 seviyelerini deneyebilir. Evet, İzmit Fırça Sanayi. Bunlar da hacimsel gücü olmayan hisseler sanırım biraz. Potansiyel olarak az hacimli olduğu için sıkıntı spek hisseler anında vurdukları rakamı geri alıyorlar. Hani rakamları destek direnç olarak sağ tarafta görebiliyorsunuz. İlgisini çeken arkadaşlar bence oradan bakmalı diyerek. Evet arkadaşlar, teknik olarak Taramadan gelen hisseleri hem saatlik hem günlük periyotta incelemeye çalıştık. Umarım hepiniz için faydalı olur. Şu an için listesini Twitter'da paylaşırım. Gelen taramaların grafiklerin yorumlarına da videolardan isteyenler bakabilir, izleyebilir. Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Yarın için kazançlı bir borsa günü temenni ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.